Allahümme Rabbi inni a'uzu bike min hemezati şeyatin ve a'uzu bike rabben yahsurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Yeter yeter.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enam vel murselin Muhammedin ve alihi ve ehli beyti ve ashabihi ve ümmeti ecmain ve alen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedei ve salihin ve hasune ulaike rafika.
Yakalamasın geldi mi gel abi.
Allahümme zahir kulubena, settir uyubena ve gafir zunubena ve keffir anna ya Rabbi seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar.
Evde mi? Envanter var mı? Evde buranın çok var mı?
Ve kâle azze ve celle fi kitâbihil kerim, euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Fe inne hâzâ sirâdî müstakîmen fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û subul feteferraka bikum an sebîlih. Evet. Hazreti Allah Azimüşşan Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sırat-ı müstakimi, sahih sünneti, sünnet seniyyesini bize Hazreti Kur'an'ı anlamada, yaşamada, e, hayatımızda uygulamada rehber, en doğru yol olarak göstermiş. En doğru metot, en doğru din, e, dini en Allah'ın rızasını en uygun biçimde yaşama hususunda bize Seyyid-i Enbiya Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet seniyesini örnek göstermiştir. Evet. <clears throat> Ee, gerçekten gerçekten her türlü küfürden, şirkten, nifaktan ve fısktan arınmış bir niyetle ve her türlü batıl inanıştan, felsefeden, işte ideolojiden vesaire, batıl dinlerden ve felsefelerden, inanışlardan arınmış takva, yani kötülük ve günahtan sakınarak Allah'ın kitabını Seyyid-i Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet seniyesine göre yaşamak, insanı hakiki imanı elde etmede insana rehberlik eder. İnsanın hakiki imanı elde etmesine vesile olur kardeşlerim. Evet.
Ehli sünnet vel cemaat. Yani ehli sünnet Seyyid-i Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet seniyesini, Allah'ın kitabını peygamberin sünnetine göre yaşayan kimseler demek. Evet, şimdi bizim Erkanül İslam kitabı Vahhabiliğin, Vahhabi, Selefi Vahhabiliğin etkisinde kalmış bir müellifçe telif edilmiş. Ehli sünnette, ehli sünnet deyince şimdi Şiilerin kendilerine göre bir İslam anlayışı var. Onlar Seyyid-i e, Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin işte amcaoğlu ve damadı olan Hazreti İmam Ali'yi üstün tutar, fakat Cenab-ı e, Cenab-ı Ebu Bekir'e, Ömer'e ve Osman'a buğz ederler. Öyle bir İslam var mı? Bu İslam'da ifrat. Niye böyle olmuş söyleyeceğiz inşallah. Diyor ki Allah Azimuşşan, Kul inne haza siradi müstakimen. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, müminlere, Müslümanlara Allah'ı tek gerçek Rab, egemen, ilah olarak kabul eden, ona hiçbir şeyi ortak koşmayan, akılları ve nefisleri de dahil, ona hiçbir şeyi ortak koşmayanlara de, İnne haza sıradi müstakimen. Allah'ın kitabını, emirlerini, yasaklarını, imanla ilgili, amelle ilgili, toplumla ilgili, devletle ilgili, milletle ilgili, dünyayla ilgili, insanlarla ilgili Allah'ın emirlerini neye göre yaşayacaksınız? İnne haza sıradi, benim yolum, sünnetim yani. Sırat, yol demek, sünnet demek. Yani sırati, önceki bütün peygamberlerin üzere olduğu ne? Sırat-ı müstakim. Nereden biliyoruz? İhdine sıratal müstakime sıratal lezine en'amte aleyhim'den Biliyoruz Hazreti Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendinden önceki bütün peygamberlerin sünnetini kendisinde toplamış ve Allah'ın rızasına en uygun biçimde Kur'an-ı Kerim'i anlamış, izah buyurmuş ve sünnetiyle uygulamış ve bizlere, ümmeti Muhammed'e ve insanlığa bunu miras bırakmış. <clears throat> Bunu diyor. Ve la tettebi'u sübül. Zaten benim yolum sünnet-i seniyyem. Allah'ın kitabını yaşarken, Allah'ın kitabını anlama, yaşama,
İçeri dışarıya
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin, Allah'ın peygamberini Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlama, yaşama ve tatbik etme biçimi sırat. Kur'an'ı bütünüyle uygulamış, sıratı müstakim, en doğru biçimde uygulamış ve ümmete sahih sünneti miras bırakmış. Ve la tettebi'u sübül, başka yollara, başka yollara. Tarike, sübül ve tarik. Sübül biraz tali yol, tarik biraz daha onun tali şeyi demek, yolu demek. Başka yollara uymayın. Ve la tettebi'u sübül feteferraga biküm an sebilihi. Cenab-ı Seyyidi Enbiya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden, Allah'ın sünnetinden saparsanız feteferraga biküm, sizi e, sizi alıp koparır, ayırır. Feteferraga biküm an sebilihi, Allah'ın yolundan ayırır. Peki e, ümmet, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti ondan sonra işte İbadiye, haricilik, Şiilik ve Sün Vahhabilik diye efendim e, fırkalara ayrılmış. Allah ne buyuruyor, buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? İnnellezîne ferragû dînehum. Onlar ki dinlerini parça parça böldüler. Mezhep mezhep, fırka fırka oldular. Ferragû dînehum ve kânû şiyâen, taraf taraf oldular. Leste minhum fî şeyin. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen, sen onların, onların Dini üzere herhangi bir şekilde sen onların dini üzere değilsin. Leste minhum fi şeyin. Peki kardeşler,
Haşirte olmaz camide benim bildiğim.
kardeşler camide dünya kelamı konuşmayalım. Ee, yüksek sesle konuşmayalım. En azından birbirlerinize fısıldayın. Belki önemli bir şey söylüyorsunuz. Şimdi bir kulağınız da bizde olsun inşallah. Canlar, şimdi hep Allah'a ve peygambere iman eden müminlere tefrika dediğimiz, mezhep fitnesi dediğimiz o fitne tasallut etmiş. Cenab-ı Seyyid-i Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine musallat olmuş tefrika. İşte biliyorsunuz İran'ın mezhebi şii, Arabistan'a gidenler bilir, Vahabi, selefi, fıkıhta Maliki filan. Ve bizim Türkiye'de ehli sünnet dediğimiz Cadde-i Kübra. Mesela bizim hacılarımız, bizim büyüklerimiz filan orada Cenab-ı Seyyid-i Enbiya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin kabri şerifine vardıkları zaman ona dua ederler, hürmet ederler, tazim gösterirler. Bir YouTube'da böyle şey yaparken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şerifinde ona dua eden kimseleri filan, orada e, Vahabi Suud, İngiliz Vahabi Suud devletinin askerlerinin ikaz ettiğini, yani peygamberin kabri şerifinde dua etmenin caiz olmadığını filan onlara, hacılarımıza söylediğini filan gördük. Kur'an'a ve sahih sünnete bütün yaklaşmak. Önceki ümmetler gibi dinde tefrikaya düşmemek. İslam geldiğinde, İslam geldiğinde daha fil vakası oldu biliyorsunuz. Bakın fil vakası oldu. Fil vakası olduğunda Ebrehe, Habeşistan kralı Ebrehe, Habeşistan krallarının şöyle bir özelliği var. Habeşistan kralları mesela Kebra Nagast diye bir kitapları var. Kebra Nagast ne demek? Büyük krallar demek. Bunlardan bir tanesi Ebrehe'ydi. beş yüz beş yüz otuz yılında, bakın beş yüz otuz senesinde Seyyid Enbiya daha dünyaya gelmemiş. Yani Ee, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha dünyaya gelmemiş. Mekke-i Mükerreme'ye İsmailoğulları Haşimiler gelmiş, yerleşmiş. Nereden gelmiş? Kudüs'ten. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'i almış Kudüs'ten. Bak burası İshak oğullarının, burası da İsmail oğullarının demiş. Tevrat'ta da var bu. Uzatmayacağım, bu Ebrehe Habeş krallarından. Şimdi Habeşistan neresi? Somali denilen yer var ya, oranın kralı bu. Şimdi İslam muazzam bir din. Habeş kralı geliyor fillerle falan. Fillerle saldırmak Hinduların adetidir, biliyor musun? Hinduların ve Perslerin. Habeşistan kralı geliyor Ebrehe, e, Seyyid-i Enbiya'nın dedesi Abdülmuttalip. Kendisinden çok, bak isme bakar mısınız? Kendisinden çok istenen, kendisine dua edilen, yakarılan Allah'ın kulu demek. Muaviye bin Ebu Süfyan'ın dedesi Abdüşşems. Bak Abdüşşems, güneşe tapanın kulu demek. Arada fark var. Dini iyi anlamak zorundayız. O zaman dünyada egemen bir din var. Güneşe tapanların dini. Mecusilerin <clears throat> Mecusilerin e, mecusilik dediğimiz ateşe tapmak değil de ateşi kıble, güneşi ilah. Sol Invictus Romalıların dediği. O zaman Roma var, Pers egemenliği var ve Mısır'da Yunan'la Firavun soyu egemen. O esnada bunlar Ebrehe'yi, yani Somali, Habeş, Süleyman soyundan gelenleri, gelen krallardan bir tanesi saldırıyor. O kralın Ebrehe'nin Süleyman soyundan olup olmadığını bilmiyorum. Hilaf olmasın. Vallahu alem. Onlar öyle bir zeminde İslam, yani Perslerin, Perslerin Yunan ve Firavun ve Roma ittifakının tam böyle birbirleriyle mücadele ettiği bir zamanda İslam, Allah'ın Peygamberi aleyhissalatü vesselam dünyaya geliveriyor. Bakın bir şeye daha dikkatinizi çekeceğim.
Hazreti Seyyidina Meryem oğlu İsa Mesih Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamberliğini, nübüvvetini, risaletini ilan ettiğinde ve Seyyid-i Enbiya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi müjdelediğinde, o zaman da aynı kirli ittifak dünya üzerinde egemenlik peşinde koşuyor. Mısır'da işte Selevkos egemenliği var. Firavun işte Kleopatra ile evlenmiş. Kleopatra Yunan, Firavun insan görünümlü yılan. Hannas dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de ve işte Nemrud'un torunları, Nemrud'un torunları ve onların Medine-i Münevvere'de Haşimilerle Haşimilerle mücadele eden uzantıları Beni Ümeyye, anasının oğulları, eski Hindu tanrısına Om derlerdi, kadın tanrıça. Onların uzantıları öyle bir ortamda Seyyid-i Enbiya aleyhissalatü vesselam bunların insanlığı katletmesi, insan geni taşıyanları, insan geni taşıyanların topluluklarını fitneye, fesada düşürüp katletmesi, zulümü, cevri, yani diyor ki sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Mehmet Akif merhum öyle bir vahşetin, e, en şeni, en deni zulmün e, yaşandığı bir dönemde Hazreti Cenab-ı Seyyid-i Enbiya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geliyor. Bunların egemenliğine baş kaldırır. La ilahe illallah demek, biz Nemrud'un, Firavun'un, insan görünümlü yılanların, vampirlerin egemenliğine karşıyız demektir. Böyle bir şeyde, böyle bir ortamda geldiği zaman onlar Cenab-ı Seyyid-i Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem, yani niye İslam'da işte Şiilik var, Vahhabilik var, Sünnilik var? Halbuki Allah bir, peygamberi bir, kitabı bir filan. Neden mezhep tefrika var? Müslümanlar tek bir dinde, tek bir dinde onlara karşı birleşmesin ve onlarla savaşıp onların egemenliklerini tarumar etmesin, zulüm düzenlerini yıkmasın diye Allah'a, peygamberine iman edenleri ve İslam'ı paramparça ettiler. Aynı manzara Hristiyanlıkta, aynı manzara kardeşlerim Yahudilikte de egemen. Demek ki dünyada Allah'a ve peygambere iman edenler, e, iman eden insanlar bir saf, şeytanı ilah, rehber edinen Firavun ve rehber edinen, lider edinen, şeytandan akıl alan, İnsan görünümlü yılan, vampir vesaire bir takım hannas türü Nemrut ve Firavun soyları da bir taraftır. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyoruz ve Allah'a, peygambere gerçek iman eden müminlerin safını, tarafını seçiyoruz kardeşlerim. Dünyadaki ihtilafın, zulmün, tefrikanın hepsinin sebebi küfürdür. Küfrün bu kadar güçlü olmasının sebebi ise müminlerin, Müslümanların birbirleriyle aralarında siyasi, etnik, dini, mezhep manasında bir takım tefrikalara düçar olmasıdır. Hazreti Allah Azimuşşan'dan, egemenler egemeni yaratıcımızdan, Rabbimizden niyaz ederiz ki, ilahi Allah'ımız, Rabbimiz, yaratıcımız Seyyid-i Enbiya'yı bize peygamber olarak gönderen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ümmeti olmakla bizi şerefyab eden Allah'ımız, dinde, <clears throat> dinde, imanda, tevhidde, vahdette, ümmetin ve insanlığın insan olmak, Allah'a insanca kulluk etmek noktasında bir ve beraber olarak Muhammed ümmeti olmak noktasında Ya Rabbi bizlere, ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Bizleri önceki ümmetleri düçar ettiğin mezhep fitnesine, tefrikaya düçar eyleme. Allah'ım şeytanın ve taraftarlarının, hannasların, Nemrut ve Firavun soyundan gelen insan görünümlü zalimlerin şerrinden sana sığınırız. Ve sallallahu ala seyyidina vel mürselin Muhammedin ve alihi ve ehli beytihi ve ashabihi ve ümmeti ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala.